Zibidinin Oyun Fabrikası'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Naafiri oynuyoruz. LoL oynuyoruz. <laughs> Girişi öyle yapalım her zamanki gibi. Naafiri aldım orta koridora. Şimdi şöyle arkadaşlar, hızlıca ürünlerden bahsedeyim, sonra Naafiri'den bahsederiz. Elektrik ver, ani darbe, gözü ver, koleksiyon hazine avcısı, son darbe, pratik zeka, saldırı gücü, saldırı gücü, büyü direnci. Karşımızda Xerath var. Xerath'a karşı biraz sıkıntı çekeceğiz. Xerath genelde koridoru ittirmeyi seven bir karakter arkadaşlar. Koridoru ittirmesine izin vermeyeceğiz ama 6 levele kadar da saygı duyacağız. Şimdi şöyle, bu yeni çıkan karakterler, böyle yeni hype'lanan karakterlere ben fazla oynamayı sevmem açıkçası. Invade'e geliyorlar. Yeni çıkan böyle çok hype'lanan karakterleri ben oynamayı sevmem. Hani herkesin böyle hype'ı biraz düşük olunca oynarım. Ve bana göre oyunda çok overpowered olan, yani OP olan, aşırı güçlü olan şampiyonlarda ben zaten oynamam. Bir karakter yeni çıktığında biraz güçlü oluyor arkadaşlar. O yüzden oynamıyorum. Böyle biraz zaman geçtikten sonra oynuyorum. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Şimdi çektim. Tabii bu süreçte de özel oyunlarda sürekli Naafiri oynadım. Hani biraz karaktere hakim oldum. Neler yapabiliyor, potansiyeline vesaire vesaire. Bakalım şimdi neler olacak. Xerath biraz dediğim gibi hani güçlü bir, sıkıntılı bir rakip. Naafiri de zaten 6 levele kadar çok sıkıntı çeken bir şampiyon. Bu arada haberiniz olsun. Hele Q'yu tutturduğunuz zaman böyle arkadaşlar, şampiyondan biraz bahsedelim. Çünkü bu şampiyon yeni bir şampiyon. Belki oynamak istersiniz. Q'su atıyorum 100 vuruyor, tamam mı? 2 saniye içerisinde Q'su 100 vuruyor Naafiri'nin. Eğer ikinci Q'yu da tutturursanız o hani dedik ya 5 saniye içinde, 2 saniye içinde hasar vuruyor. Bak şu an hasar vurmaya devam ediyor. Eğer ikinci Q'yu atarsam o 2 saniye içerisinde, işte 5 saniye içerisinde neyse vuracağı hasarı direkt vuruyor. Bu da kendine çok güçlü bir karakter yapıyor Naafiri'yi. Şöyle bir tanesini bile tuttursak yetiyor yani. Adam aynı hasarı yiyor. Sadece biz yıldırımı patlatamamış oluyoruz. Biraz dövecek bu adam bizi ya. Ona yapacak bir şeyimiz yok. <clears throat> Koridoru sürekli Xerath'a karşı ittirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Xerath ittirme avantajını seven bir çar. Çok fazla Xerath'a karşı oynarken minyon içinde durmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer minyon içinde durursanız Xerath sizi minyonları hem koridor ittirir hem de sizi keser arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Ne girmiş bu arada? Xerath da tutuştur oynuyor. Niye tutuşturla Xerath oynuyorsun sen ya? E'sini yememek için şöyle minyonların arkasında gitmeye çalışıyorum. Kötü hasar yedik. E'miz atılıyor. Yanımızdaki köpeklerin canını geri fullüyor. Ultimiz de tamamen Çarı çar yapan yeteneklerden bir tanesi. Of, çok fazla karakterden bahsetmeyeceğim. Hani benim videolarda çok karakter yeteneklerinden bahsedilmez. Yeni çar olsa bile çok bir şey değişmez. Sadece böyle ufacık anlatmış oldum size çarın mantığını. Xerath'ın E'si olmasa mesela ben Xerath'la çok rahat savaşacağım. Şöyle köpeklerimi E ile geri yanıma çekiyorum kesmesin diye. Yeteneklerini bana kullansın, hiç sorun değil. Lane itiyor. Çok rahat. Q gererken ikinci Q'yu da kafasına attık. Dodge'layamayacağını bildiğim için. Tutuşturu da koyduk kafasına, öldü ama Kayn geldi. Oha, tutuşturla mı oynuyormuş Kayn? Keşke bunu kontrol etseydim ya. Ama kaçamayacak oradan. Çok güzel. Çok güzel. Koridoru da ittirmiş olduk. Xerath buraya yetişemeyecek. Gayet güzel oldu diyelim. Biraz matchup'tan bahsedeyim. Xerath genelde düşük elolarda alınıp hani oyunu bilen adamların alıp oyunu domine ettiği char'lardan. Dediğim gibi Xerath'a karşı ittirme avantajını hiçbir zaman vermiyorsunuz. Minyonların arasında durmuyorsunuz. Adam hem koridoru ittirip hem de sizle savaşamaması gerekiyor. Yani siz minyonların arasında durursanız yetenekleriyle hem koridoru ittirecek bu adam hem de minyonları kesmiş olacak. Bu bizim istediğimiz bir şey değil. Yani ya bize vursun. Şöyle hasarı kafasına vurduk, sıçrasını aldık. Çok güzel. Bir dahaki W'muz geldiğinde çok rahat kesebiliriz. Q geliyor. Q'su değmeyecek bana. Menzilden çok uzağım. Bu arada canlı yayınlara başladık. Twitch.tv/ alt oldum. Direkt aldım. Kestim. Twitch.tv/zibididl adresinden canlı yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da kestik. Ultimiz açıkken W'muzun menzili artıyor. Köpeklerimiz artıyor. Hayvan gibi hasarımız oluyor. Çok rahat bir şekilde böyle ani hasarlar çıkartabiliyoruz. Ve her kill aldığımızda ultimiz sıfırlanıyor. Ultimiz sıfırlanıyor ne demek? Ultimiz bir yetenek tutturduğumuz zaman ya da rakibe bir vurduğumuz zaman, hasar vurduğumuz zaman bize kalkan veriyor. Bir kereliğe mahsus. Eğer kill alırsan bir tane daha kalkan veriyor. Öyle söyleyeyim. <sighs> Neyse, base atalım, itemleri alalım. Tekrardan anlatmaya devam ederim. Gene 50 milyona 35 milyon minyon diff'i koymuşuz arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi.
Canlı yayınlara başladık. Hatta geçen de canlı yayın daha ne zaman yaptık? Ayın 9'una yaptık. Oha, görüş mü varmış burada? Ayın 9'una bir canlı yayın yaptık arkadaşlar. Daha yeni. Canlı yayınlara siz de katılabilirsiniz. Canlı yayınlarda hani biraz daha tryhard, eğlenceli, biraz daha sohbet edebildiğimiz maçlar geçiyor. Sürekli oyunu anlatmıyorum. Ekiple beraber oynuyoruz zaten. Yani gelebilirsiniz arkadaşlar. Şurada olay çıkıyor ama ben olaya yetişebilir miyim acaba? Çok güzel. İyi de hasar attık. Ama yetişemedik ona. E'sini yedik. W'm olsaydı onu da keserdim büyük ihtimalle. Naafiri kanka takip etsene biraz diyor. Ya yetişebildiğim kadar yetiştim. Canlı yayınlarda öyle oluyor. Genelde mesela biz bu canlı yayında şey yapmaya çalıştık. Nasıl desem? İzleyici oyunu yapmaya çalıştık. Zaten çok fazla izlenmedik. Çok da bir izlenme beklemiyordum açıkçası. İlk yayınımız diye ama 3 saatlik güzel bir yayın oldu yani. Yayınlara da beklerim sizi. Ben genelde mesela çok canlı yayın taraftarı olmayan bir insanım. YouTube taraftarıydım ama çok eğlenceli geçti. Canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Dün diyebilirim herhalde ya. Çünkü videoyu büyük ihtimalle ben ayın 7'sini atacağım. Şöyle koridor ittirme avantajını tamamen biz alacağız. Bu arada Naafiri 6 levelden sonra durdurulamıyor. Yani 6 level dediğim aslında şu dişli kamayı alana kadar. Biz bu dişli kamayı aldıktan sonra bu rakip bizi tutamayacak. Şimdi biz E'sini bekleyeceğiz bu adamın. E'sini attıktan sonra keseceğiz. E'sini bekleyeceğim şimdi. Attı. Yaklaşırsa ölür. Kayn gelmiş ama ya. Direkt de ulti attı herif. Köpekler de alın ona. Çok güzel ya. Ultinin verdiği kalkan sayesinde kestik bu arada arkadaşlar. Ultimiz 168 kalkan veriyormuş bak bir hasar aldığımızda. Gayet güzel oldu. Bu arada Xerath'ın da ultisini almış olduk. Çaktırmadan. Gayet güzel. 7 levele 9 level, 78 milyona 45 milyon. Bu diff'i her zaman kontrol etmeniz gerekiyor.
Bu arada bu herif yok. Bota gidiyor olabilir. Bot güzel. Çok güzel dive'lamış. Bu herif yok. Orada Lugi'yi kesmesin. Aynen bota gitmiş. Ben burayı hızlıca ittireceğim. Bu tür durumlarda siz de rakibinizin peşinden bota gitmeye falan çalışmayın. Hani giderseniz de yetişemezsiniz zaten çoğu durumda. Siz koridorunuzda durup kuleye vurmaya devam edin. Çünkü bak bu adam buradan hiçbir şey kazanamadı. Üstüne bir sürü minyon kaybedecek ben koridoru ittirdiğim için. Ve üstüne bir de öldü. Ne kadar geri düştüğünü düşünsene o adamın. XP'de, levelde, minyonda. Bak ben 10 level oldum. O adam yeni 8 oldu. Ve üstüne bir sürü minyon kaybetti. Hala kaybetmeye devam ediyor ve bana barikat vermiş oldu. Alamayacağım büyük ihtimalle bu kuleyi ama bir barikat daha alamayacağım. Şöyle kurtlarımızı yanımıza çekelim. Kurtların ölmesine kolay kolay izin vermeyin arkadaşlar. Uzun sürede bir geliyorlar. Ve kurtlar gerçekten hasar olarak müthiş hasarlar veriyorlar. Hepsi birer düz vuruş atında. Hani yanınızda ne kadar kurt varsa o kadar fazla vuruyorsunuz. Aklınızda da öyle bulunsun. Kayn alameti almış. Bizimkiler de ejder aldılar. Kayn soloda. Şöyle aldım abi. Çok güzel de bir doş attık. Hop bir daha doşladık. Ah be, ikinci Q'daysaydı en azından biraz hasar vurduk. 3 kişi soloda. Soloya gitmeyeceğim tabii. Yemedi o hasarı. İkinci Q'da ise yıldırım patlayacaktı. Çok fazla bir hasar çıkacaktı. Güzel, onu da yemedik. Vurduğumuz hasarı görüyorsunuz tek Q'yla. Gayet müthiş bir hasar var gerçekten Naafiri'nin. Ve oynaması da çok zevkli bir şampiyon bu arada. Bu bir daha dive istiyor. Bir kere daha dive'leyeceğiz bunu ittirip. E'sini aynı şekilde yiyeceğiz. Dive atmamamız için kule minyonları kesti. Mantıklı hamleyi yaptı. Ultisini minyon kesmek için kullandı. Gerçekten en mantıklısı buydu. Yoksa az önceki bir dive yiyecekti ve yapabileceği hiçbir şey yoktu. Kayn da solodaydı çünkü. Hala da soloda. Hızlı bir şekilde burayı ittirelim. Araba minyon wave'inde base attı. Mantıklı oynuyor aslında karşımızdaki Xerath. Ama ben araba minyon wave'ini de hızlı bir şekilde ittireceğim. Chacho geldi bana. Chacho'yla yer değişmiş olmalılar. Ama ben Chacho'yu da keserim. Sıkıntı değil diyecektim ki hasar yemiyor. Chacho bana hasar atamazsın dedi resmen. <laughs> Bir base atalım, tekrardan gelelim arkadaşlar.
Çok güzel. Kurtlarımız da var zaten. Kurtlar da tanklıyor. Şey yapamadı. Alamadı. Hala bize bir şey deniyorlar. Ultim var. O yüzden rahat davranacağım burada. Shyvana geliyorum dedi ama gelmedi. Olsun, sıkıntı yok. Base'imizi atalım artık. Bir zahmet Xerath sal beni. W koyabilirse oynarım ben buraya bu arada. Yok ya, benim burada çıkmam lazım. Oha, ne yapıyorsun sen? Luigi ne yapıyor? Şöyle ultiyi basalım. W'nun önüne rakip de geçebiliyor. O yüzden ona göre oynayacağız. Onu da kestik. Onu da yapacak bir şey yok. Bu güzel. Burayı iyi dağıttık. Ona da şöyle hasarımızı vurduk. Çok güzel. Ondan da buraya kadarımızı aldık. Gayet güzel oldu. Yapma işte Luigi ya. Bilerek besleyecek bu adam. Geri geldik. Burada ufak bir savaş çıktı. Blitzcrank'in sıçrası yoksa bitti bu arada. Yavaşlayacaksın. Öldü. Çok güzel. W atıyor. W'sundan sonra yavaşlayacağını biliyordum. Ona göre oynadık. Ve çok rahat kesebildik. Şuraya totem attılar. Onu da işaretleyelim. Yayında da bu işaretleme olayını konuştuk <laughs> bu arada. Totem olduğu zaman direkt işaretliyorum. Bizim takım arasında bir kavga var böyle ilk totemi kim işaretleyecek tarzı. Biri öldü. Ama onu öldüremedik. Luigi bilerek besliyor. Luigi'ye yapabileceğimiz hiçbir şey yok ya. Aynen. Luigi'yi repleyeceğiz bu arada. Tabii ki de. Hemen hatta reportlayalım. Bilerek besleme. Reportla. Bir de küfür hakaretten reportlayalım bunu. Rahatsız edici söylem. Aa. Tadından yenmez abi. Şunu da işaretleyelim. Kayn geliyor bottan. Tamam, burada hiç savaşmaya gerek yok. Takımı da satamam ama.
Güzel, en azından bizimki onu kesti. Luigi bir besliyor bir beslemiyor. Çok değişik hareketler yapıyor. Mesela şu an çalıda pusma kombosu yapıyor Luigi. <laughs> Çok değişik oynuyor ya. Benim base atmam lazım. Bu adamlara güvenerek oyun oynanmaz abi. Kafamıza da Kayn'ın tutuşturunu aldık. Oh, bilerek besliyor maalesef. <clears throat> Draktharr almamdaki amaç genelde kararma çok daha güzel gidiyor. İkisini denedim. Kararma ve Draktharr arasındaki farkı. Kararma çok daha güzel gidiyor. Hani ultinin bu verdiği kalkanla falan birleşiyor. Ölümsüz oluyorsunuz. Ama işin güzelliği şu arkadaşlar. Karşımızda Xerath vardı. Chacho falan var. Chacho'nun Q'sunu, Xerath'ın W'sunu, Q'sunu, E'sini dodge'lamak için araya girdiğimde yaşamak için şey girdim. Draktharr aldım yani bu maç. Haberiniz olsun. Ve ikinci tem kararma alınabilir. Ben kararma tercihi yapmadım. Karabalta pardon. Çünkü karabalta çok daha güzel bir item buna karşılık ama Serilla'nın da şöyle bir güzelliği var. Bir tane yetenek tutturduğunuz zaman diğeri kesin tutuyor. Ah be, kafama şey yedim. Ben kimin bitkinliğini yedim orada ya bunun? Ben biraz satmış oldum buraya ama çok sıkıntı oldu. Ben sattım, sorry. Az önce biraz Char'a fazla güvendik. Chacho'nun ultisini unuttuk. Darius ne yapıyor? Kayn'a dalsana, bedava Kayn. Rakipler şeyi unutuyor ya. Çok hayranım ya. Bunun yakalama, yetişme olayına. Biraz unutuluyor cidden. <laughs> Naafiri'nin W'su 500 metreden rakibi yakalayabiliyor. Onu unutuyorlar. Ah, bir base daha atalım. Canım çok az. De Neşe alalım diyorlar. Neşe girelim o zaman. Lucian baktı ki fitlese kazanamayacak. Yani yine de kazanacağız fitlese. Bu sefer bizim ne yaptığımızı falan söylemeye başladı karşı takıma. Öyle satmaya başladı. Bu Chacho'yu nasıl keseceğiz acaba ya?
Ah be, o hortum tutsa. Benim Serildam var bu arada. Çok güzel. Çok güzel 2 kill. Tamam, çıkıyor. Hiç sıkıntı yok. Aa, bizim adamı kestiler ya. Xerath 500 metre mesafeden adam kesiyor abi. Baronumuz var. Ben mid kulesini açacağım. Dari de bottan yarıyor. Bizim hasar yerine oturmuş ya. Biz bayağı vuruyoruz ha. Karabalta da biterse Çaço'yu maço dinlemeyeceğiz büyük ihtimalle. Kurtlarım da tanklayacak. Ah be. Şifasına 6 saniye varmış. Kötü öldük Kaysa'ya. Hasar yetmedi. Shyvana bana salmıyor minyonları. Olsun. Kendisi de iyi oynuyor. Shyvana da iyi vuruyor zaten. O da kasılsa da olur. <clears throat> Biz üçümüz bunların beşine bedeliz bence ya. Takım ne diyorsunuz? Ulti yok diyor ama. O zaman savaşmayacağız koçum. Benim kurtlarla oynasın o. Kurt birini de geri yanıma çekeyim. Güzel. Darari'yi de yakalayamadılar. Biraz elleri boş döndü sanki buradan insancıklar. Oo, çok iyi çekti. Güzel ya. Bizimki de orada ne güzel şeyi kesmiş. Kaysa'ya ama kendisi dönmüş. Burada savaş var. Sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş? Canına gel kefaret basacağım diyor yarım saattir de gerek yok. Can çalmam da vardı ama olsun, teşekkür ederim. <laughs> Ejder 30 saniye. Bu ejderi vermesek çok iyi olabilir. Ben soldan şansımı zorlayacağım.
Minyonlar öldü bu defada. Dedi ki ben çok kastıramadım insanları. Kai'Sa'nın sıçrası yok. Çok güzel kestik bunları. <laughs> Farmlar ölme bana öldü diyor Blitzcrank. Adamlar artık dalga geçer oldular ya. <clears throat> Burada bir savaş çıktı. Hemen savaşa şu şekilde dahil olduk. Çok rahat bir şekilde de hepsini kestik arkadaşlar. W'm gelirse bunu doğrarım bu arada. Ultim bitecek. Çık çabuk neredeysen, çıkmıyor. İyi, bottan yararım o zaman. Kim yaşıyor? Kai'Sa ve Xerath yaşıyor. Bitmez de en azından Kai'Sa soldayken buradan da kule açarız. Tek girdim bu arada. Prem yok arkadaşlar. Zaten genelde press çekmeye çalışıyorum videoları. Tek başınıza preniz olmadan oyunu kazanabilir misiniz diye. Haberiniz olsun. Köpeklerim var önümde. Onlara güveniyorum. Blitzcrank'e tek Q ile vurduğumuz hasara bakın. Ne yapıyorsun sen ya? Ya Blue'cu çok sinir bozucu gerçekten. Ay ay. Bir base atalım. Reset alıp gelelim diyeceğim de resetlik bir durum yok ki, bot ittirelim bari ya. Köpekler sayesinde böyle kaçarken Blitzcrank falan sizi çekemiyor. Bu çok güzel oluyor. Hani skill yemiyorsunuz. Köpekler sizin yerinize tanklıyor. Aynı zamanda köpekler kulede tanklıyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ha, burada totem varmış. Shyvana, Darius, ben üçlü. Yok ederiz bunları. Şuraya bir şöyle görüş atalım. Ejder'e girdiler. Geliyorum bu arada. Aa, Çaço önde. Çaço bu arada Shyvana'yı darlarsa Shyvana Çaço'ya vuramaz bile. Ah be. Darius solodan yarıyor en azından. Öyle düşünelim. Şey iyi çıktı oradan. Kayn'ı beklemiyordum. Ah be. Ulan çok güzel şeyi kestik de bu adamın görünmezliği ve ultisi bizi bitirdi. Çok güzel. Shyvana da onu kesti. Gayet worth aslında. Girdiniz Baron'a.
Abi bu Kayn ne vuruyor? Aa, Dari falan da botta ölmüş. Çok vurdu ya. Şöyle doğduk tekrardan. Ama maçı verdik büyük ihtimalle ya. Evet, maçı verdik. Ya biz de hatalı oynadık ama bu maç çok daha önceden biterdi bu. Bilerek besleyen Luci'ye rağmen ez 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 yazıyorlar. Neyse, reportladık en azından. Şimdi bir hasar tablosuna bakalım. Videoyu sonlandıralım. Bence güzel video çıktı. Çarı gösterdiğimi düşünüyorum size. Shyvana'yı honorlayacağım. Hasarlar da şu şekilde. Kayn ve Shyvana bizden fazla vurmuş. Ama karşımızdaki rakip de bilerek besleyen Lucian'la aynı vurmuş. Öyle düşünün. Yani biz elimizden geleni yapmışız. O zaman ne diyelim? Kendinizi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Canlı yayınlara da gelin. Ara sıra böyle kontrol edin, takip alın, bildirim düşsün.